Start verildi ve Byerley Turk koşusu başladı. Orta kulvarda altı numaralı Temelhan, dışarıda dokuz numaralı Hakim öne doğru gelmeye çalışıyorlar. Temelhan az farkla liderliği aldı. Yarım boy gerisinde ikincilikte dokuz numaralı Hakim var. Onun bir buçuk boy gerisinde on bir numaralı Sweet Brew, yarım boy kadar geride dış kulvarda yedi numaralı Leave Me Alone. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde içeride beş numaralı Step by Step, daha sonra bir numaralı Cihan'ım, hemen dışında üç numaralı King Rock. bir buçuk boy geride iç kulvarda iki numaralı Çıkmazsan, yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda dört numaralı Maximus Dream, iki buçuk boy geride on numaralı Ada Karası sırasıyla bin dört yüz metre start yerine doğru geliniyor. Fark yarım boy kadar içeride altı numaralı Temelhan önde, dışında dokuz numaralı Hakim yine ikincilikte iki boy geride iç kulvarda yedi numaralı Lee Melon, yarım boy gerisinde on bir numaralı Sweet Brew, iki buçuk boy geride beş numaralı Step by Step, onun bir boy gerisinde orta kulvarda bir numaralı Cihan'ım, hemen dışında üç numaralı King The Rock, daha sonra dört numaralı Maximus Dream, yarım boy geride iç kulvarda iki numaralı Çıkmazsan, onda iki boy gerisinde on numaralı Ada Karası sırasıyla son bin metreye girilmek üzere. İçeride altı numaralı Temelhan koşu liderliğini sürdürüyor. Fark bir boy kadar orta kulvarda dokuz numaralı Hakim yine ikincilikte, yarım boy geride içeride yedi numaralı Lee Melon, daha sonra dördüncülükte on bir numaralı Sweet Brew sağrısında iç kulvarda beş numaralı Step by Step, dışında üç numaralı King Rock, bir buçuk boy kadar geride iç kulvarda bir numaralı Cihan'ım, daha sonra orta kulvarda dört numaralı Maximus Dream, Çıkmazan ve Ada Karası sırasıyla viraj dönülmek üzere. İç kulvarda altı numaralı Temelhan bir boy kadar liderliğini sürdürüyor. dokuz numaralı Hakim yine onu takip ediyor. iki boy geride Lee Melon, orta kulvarda Step by Step, dışında Sweet Brown, dışında üç numaralı King Rock sırasıyla son dört yüz metreye yaklaşılıyor. İç kulvara yakın altı numaralı Temelhan liderliğini korumaya çalışırken dışarıdan dokuz numaralı Hakim, içeriden yedi numaralı, şimdi dışarıdan beş numaralı Step by Step atak yapıyor. Dış kulvardan gelen beş numaralı Step by Step içeride. altı numaralı Temelhan mücadelesinde asfalt yine içeride altı numaralı Temelhan önde. Dışarıdan beş numaralı Step by Step, daha geriden dört numaralı Maximus Dream, Ada Karısı atak yapıyorlar. altı numaralı Temelhan önde, beş numaralı Step by Step dışarıdan Maximus Dream onun dışından Ada Karısı geliyor. altı numaralı Temelhan Byerley Turk koşusunu kazanıyor. beş numaralı Step by Step, dört numaralı Maximus Dream ve on numaralı Ada Karası arasındaki ikincilik kararı varış hakemlerine kaldı. altı numaralı Temelhan Byerley Turk koşusunu Ahmet Çelik'le kazandı.